Ne yapıyor bunlar?
Sefaletimizin resmini çekiyorlar.
O kadar tarihi güzel yerlerimiz varken burayı niye çekiyorlar? Mani olalım.
Biz sefaletimize mani olacağız. Bir gün gelecek bunlar bizim sefaletimizin resmini çekemeyecekler.
Aramızdan bedenen ayrılışının kırkıncı yılında halkın sanatçısı, halkın savaşçısı Yılmaz Güney'i anıyoruz. Konuşmacılar Fatoş Güney, Tuncay Özkaradeniz, Tahir Yüksel, Halil Yeni. Ardından Yılmaz Güney belgeseli. Müzisyenler Revşan, Devrim Kavalli ve Nuriye Aslan. Tarih on beş Eylül Pazar, saat on beş. Yer Esenyurt Belediyesi Nazım Hikmet Kültür Merkezi. Adres Doğan Araslı Bulvarı, No yüz üç, Esenyurt, İstanbul. Detaylı bilgi için telefon numaralarımız beş yüz yedi sıfır otuz yedi yetmiş beş yirmi yedi, beş yüz kırk bir sekiz yüz bir otuz beş sıfır iki. Burcu Özkaradeniz'in sunumuyla gerçekleştireceğimiz Yılmaz Güney Bizimle etkinliğimize bekliyoruz.